Usta ile Çırak.
Evet. Bu kasetimin, çıkacak kasetimin ismi.
Yet Kasetin de ismi aynı zamanda.
Evet tabii tabii. Önümüzdeki hafta çıkacak.
Usta ile Çırak. Şimdi burada ilginç bir şey var.
Evet.
Yeter kandırıp durma, yerden yerlere vurma. Gönül zevki sefada, çalar bağlama zurna, dümbelek zurna.
Dümbelek zurna. Evet.
Çal çal ince havadan, gülmedim ağlamaktan. Bu millet neler çekti usta ile çıraktan.
Evet.
Akıl pazar, can pazar, sonradan görmüş azar.
Görmüş azar.
Her işin ehli kârı, acemi okur yazar.
Okur yazar. Evet.
Bir usta, üç beş usta, ne dersin bu hususta?
Ne?
Öyle bir zamandayız, cümbür cemaat hasta, ah bu millet çok hasta.
Evet.
<laughs> Burada biraz krizden sonra yazılmış bir türkü gibi.
E, tam bu yeni zaten. Bu benim çok sevdiğim bir öğretmen abimiz var. Abdülkadir Algın.
Evet.
Ankara'da geldi. Onun eseri bu.
Kim bu ustayla çırak?
Abi şimdi ustayla <laughs> çırak her şeye yani sosyal konularda da olur, siyasi şeyler de olur. Bütün yani iş mesela bir marangoza git, bir demirciye git, bir nalbanta git, yani bu tür ustayla çıkar ya da bir berbere git.
Evet.
Bak bir usta var, bir çırak var yani bu. Bu gerçek.
Bir çırak var.
Evet.
Evet, biraz biraz siyasi bir cevap oldu ama.
E olabilir tabii, o da olur.
<laughs>
Yani neye çekersen gider. Güzel bir parça abi.
Evet. Şimdi efendim bu gece e, Kahtalı Mıçı, Hüseyin Bıçak, Ertuğrul Çakıroğlu ve Ali Ekber Eren, e, açılışta da söyledim. Misafirlerimiz e, kendileri. Kahtalı Mıçı tabii bin dokuz yüz yetmiş beşten beri, benim aldığım bilgi yanlış değilse, müzikle uğraşıyor ve bin dokuz yüz seksen dörtten beri de artık meslek olarak uğraşıyor.
Evet. Evet. Evet.
elliyi geçen sayıda, ellinin üzerinde,
Yok elli değil. Ee, orada bir şey var. elli değil de. Şimdi sen özel mözel dersen kendi aramızda orada burada olur. Belki de olur da. Normal şekilde otuz, otuzun üstünde yani.
elliye yakın mı diyeceğiz o zaman? Maşallah. otuzun üzerinde albümü var.
Şimdi İstanbul'da bir kere on beş on altı etti. Bu çıkacak on beşinci on altıncı evet.
Evet. Hoş geldiniz Kahtalı Mıçı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Mustafa Aslan. Ee, biz onu Kahtalı Mıçı ismiyle tanıyoruz.
Evet.
Bu isim de tam bir alamet farika. Onun hikayesini de ben dinleyeceğim sizden.
Sağ ol.
Ee, Mustafa Bey eşiyle birlikte geldi.
Sağ ol. Evet.
Hülya Hanım, Hülya Basmacı Aslan, hoş geldiniz. Ee, bir müzisyen eşi, yirmi altı yıllık değil mi? Evlisiniz. Ee, hoş geldiniz siz de. Ee, Ali Ekber Eren, hoş geldiniz. Sazıyla hazır bekliyor. Ee, Ali Ekber Eren de son albümü bir süre önce çıktı herhalde. Henüz çıktı değil mi?
Evet, e, son e, albüm, sesim geliyor mu bilemiyorum ama teşekkür ederim.
Geliyor, geliyor. Evet.
E, on gün oldu albüm çıktı.
Hı hı.
Benim de Özdemir Kasetçilik'ten Kahtalı Mıçı ile aynı e,
Aynı firmada zaten. E,
Aynı firmada
firmada albümümüz
tabii tabii aynı firma.
Evet.
yapıldı.
Hüseyin Bıçak aramızda. Ee, hoş geldiniz.
Evet, merhabalar efendim.
Hüseyin Bıçak'ta yirmi albümü var diye bilgi var bende.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet, gizli kahramanlardan bir tane de Hüseyin Bıçak, doğru efendim.
Ben de arkadaşlarımdan almışım. Evet. Hüseyin Bıçak yükselen Karadeniz müziğinin mi diyelim temsilcilerinden birisi desek doğru olabilir.
Evet, emektarlardan birisiyim.
Evet.
Gerçi Trabzon'la Rize'nin arasını aşamadık ama inşallah.
Siz nerelisiniz?
<laughs> Giresun.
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 Ee, Giresun aradan mı sıyrılıyor Trabzon?
<laughs> Bilmiyorum artık da Giresun'la Trabzon arasına sıkıştık. İnşallah daha farklı şeyler olacağına inanıyoruz.
Ali Ekber Eren Sivas Divriğili. Siz Giresunlusunuz.
Pardon, Sivas Divriğiliyim.
Evet.
Ee, bugüne kadar beş tane yapıtım var, e, albüm var.
Evet.
E, gerçekten e, türküler kadar güzel, türküler kadar dürüst, türküler kadar yürekli, türküler kadar namuslu olabilsek. O anlamda gerçekten demin çok güzel anlattı Kahtalı Mıçı. Teşekkür ederim türküleri.
Sağ ol,
Biz de e, buradan biz dinleyenlere bugün e, sizin e, aracınızla keyifli türküler okumanın mutluluğunu yaşayacağız.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum size bu konuda.
Biz de teşekkür ederiz. Ertuğrul Çakıroğlu, hoş geldiniz siz de. Yine bağlamasına sarılmış bir...
Efendim hoş bulduk. Hoş bulduk. Ee, ben de Giresunluyum.
Evet.
Ee, Hüseyin Bıçak'la hemşeriyiz. Ee,
Mustafa Bey, bu Karadeniz işini ne yapacağız? Her yerde böyle
şimdi
E olur ama olur.
Karadeniz, Karadeniz olur değil mi?
Olur.
şimdi ben de aşağı yukarı on iki on üç yaşlarından beri bağlama çalmakla meşgulüm.
Daha güzel.
Fakat e, kaset olarak e, piyasada iki tane kasetim var. E, inşallah üçüncüsü de e, yaz aylarına doğru, Mayıs, Haziran aylarına doğru çıkacak.
İnşallah.
Biz de e, aşağı yukarı otuz yıla yakın bu bağlamayı çalıyoruz.
Maşallah, ne güzel. Şimdi benim aklımda birçok soru var. <clears throat> Ee, bu iş nasıl oluyor? Kimler sizi dinliyor? Ee, kaseti nasıl yapıyorsunuz? İlk önce hangi mertebelerden, hangi yollardan, hangi zorluklardan daha doğrusu geçtiniz? Bunları hep soracağım ama Kahtalı Mıçı, önce e, bir müddet müzikle gidelim istiyorum ben.
Hı. Tamam baş üstüne. Nasıl diyorsanız öyle olsun.
Ee, yani bir, bir, bir en azından turumuzu tamamlayalım.
Tabii tabii tabii. Rica ederim. Ne demek?
Ee, ama yine siz deminki açılıştı, onu saymayalım.
Hı.
Yine sizden başlayalım. İkinci olarak ne olsun? Açılış olarak ne olsun?
Efendim bu türkü de, bu türkü de sevgili Ekrem Çelebi hocamın da bir türküsüdür.
Teşekkür ederiz.
Son okuduğum bir türkü. Ona da buradan sevgilerimi, saygılarımı.
Evet. Selam yollayalım Ekrem Çelebi'ye, ustaya. Evet, Kahtalı Mıçı Mustafa Aslan. bin dokuz yüz yetmiş beş dedik. bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren ne diyelim profesyonelce ya da meslek olarak uğraşıyorsunuz.
Şimdi eskiden e, memurduk, devlet memuruydum. O zaman bir yıllardan beri de zaten müzikten uğraşıyoruz. Haşır neşir yani çocukluğumuzdan beri.
Evet.
E, devlet memurluktan tabii ayrıldıktan sonra artık başka bir gelirimiz olmadığı için mecburi kafamızı bu işe koyduk yani.
Müziğe adadık diyorsunuz.
Evet. Evet.
Ee, Hülya Hanım da devlet memuru değil mi? Emekli emekli misiniz Hülya Hanım?
Evet eşim. Sen
Şu mikrofonu verelim de size.
Hı.
Evet.
Evet, emekliyim.
Mustafa Bey ayrıldı, siz devam ettiniz herhalde <laughs> emekli olana kadar.
Öyle oldu.
Evet. Peki e, geliyor evet.
Sesi çıkıyor mu bunun?
Şimdi ben elli dedim ama siz otuz civarında diye düzelttiniz.
Evet.
Bu toplam kaçtır tiraj olarak düşünürsek?
Ya şimdi bizim burada eskiden bir yerde oturduğumuzda bir eve gidiyoruz, bir misafir oluyoruz. Diyelim ki orada çalıp sürüyoruz. O zaman arkadaşlar alıp götürüyorlar, kasete dolduruyorlar, satıyorlar yani. O zaman öyleydi. Bu da bir albüm diye, başka ne diyeyim. Ya otuzun üstünde yani. Rahat üstünde yani. Bir kere on altıncısı burada yeni yaptığımız haftaya çıkacak işte.
Hı hı.
E, Adıyaman'da da karıştırırsan otuz beş kırka yakın vardır yani. Yani hepsi.
Siz e, daha önce büyük ölçüde Adıyaman'da mı devam ettiniz? Orada yerel bir şey mi vardı?
E şimdi biz e, Adıyaman'da o, o zaman devlet memuruydum dediğim işte gibi. O zaman hem memurluk yapıyorduk ama arkadaşım bir e, stüdyo Ozan vardı Adıyaman'da, Hasan Duymaz, benim çok iyi bir arkadaşım, asker arkadaşım aynı zamanda.
Hı hı.
O da bir askerden döndükten sonra bir stüdyo açtı ufak işte stüdyo ne işte bizim Adıyaman'da stüdyo kerpiç diyelim, kerpiç ev stüdyo işte öyle öyle. Ona yapıyordu işte derken öyle hem memurluk hem o işe o devam etti. Biz sonra işte bir e, seksen dörtte hmm, ayrıldım yani bir şey oldu memurluktan. Gittik bir sene hapis yattık.
Hayırdır, niye?
<laughs> Ya işte bir tane Kürtçe türkü söyledik diye o zamanlar.
Niye? Oo, o zamanlar evet.
He.
Evet.
Yani herhangi bir şey yok ama biz şey ettiler yani. Herhangi bir e, şeyden de söylemedik ama o zaman neyse işte oldu. on iki Eylül oldu falan filan. Gittik yattık işte abi işten olduk. Ondan sonra da baktık olacaktı dört tane çocuk var kardeşim. Mecburi candan baştan bu işe başladı.
Bu yani hapis e, meselesinden sonra mı memuriyetten ayrılmak zorunda kaldınız?
E tabi mecburi. Görevden aldılar yani o zaman bizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.